Tamamdır.
İtalya'da bulabilirsiniz.
Ee, herkese merhabalar. Şimdi e, sizle Ufuk abinin çantasını karıştıracağız ve aynen.
Sektörel bir marka.
E, şimdi marka gözüktüğü için reklam, bunu söylüyoruz da ve yazıyoruz zaten. E, önce çantanın markasından başlayalım.
Şimdi önce Picadro.
Neydi? Evet, İtalyan marka.
El yapımı, İtalyan çanta ve valiz üreten bir marka sadece.
El yapımı. Ücreti nasıldır abi son güncellemeler?
Çok bilgi sahibi değilim.
Söylemeyelim.
Hmm.
Tamam, linkini payla- bulursak paylaşırız tabii ki.
Etiketleyeceğiz buraya.
Tamam, buradan başlıyorum. Şurada bir tane böyle ön...
Bir kere yüzde yüz deri olduğunu vurgulamak isterim.
Zaten kokuyor deri. <laughs> Deri kokusu.
Koku, onlar da alıyorlar.
Şöyle sarı bir fuları var. Tarz olduğu zaten her, yani tarz sahibi birinin böyle bir çantaya sahip olduğu her halinden belli. İçini açmaya bile gerek yok.
Uzatma hadi.
Neyse hiç hızlandıralım videoyu. Orada bir hızlandırılmış <laughs> şey yapsak.
Hmm.
Neyse çantanın içi, aha bilgisayar gözü var.
Aa, bir şey söyleyeceğim.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Çantanın içi organizer gibi.
Abi ben bu çantadan istiyorum. Ben bundan istiyorum. Nereden alabilirim? Bu çok güzelmiş.
Bir kere erkek çantasına göre çok başarılı, benden çıkmadı böyle bir şey.
Duru, duru ıslak mendil. Herkesle olmaz.
Reklamlar.
Reklamlar. Murat Bey peynir, <laughs> süzme peynir.
Mentos.
Mentos.
Eski kaşar kuru et falan çıkacak oradan.
Şimdi şey gibi.
Aa, tabii ki abimiz gözlükçü olduğu için yedek gözlük.
Tabii ki e, gözlükçü olduğu için yedek gözlük.
Hemen gözlüğü deniyoruz.
Hemen aynen sırayla deneyelim. Başka gözlük var mı? Ay çok tarz.
Ay, camları çok güzel.
Ay çok tarz gerçekten.
Ben de bundan alsam mı? Böyle mi alsam ya gözlüğü?
Gerçekten güzel. Bu güzel aslında ya. Şey yapsak mı?
Çok büyük ama. Bak bakayım.
Sonracığıma e, bir adet iPhone kullanıcılarının sahip olduğu şarj aleti. Onu yerine koyalım artık.
Sınırda takıyorum.
Yani kuru kuru peçete, <laughs> şey kuru sel,
Önce ıslak sonra kuru peçete.
Ya hang, Hunger gibi mekanlarda peçete darlığı olduğu için
selpak manyağı olan abimiz için bir selpak. Darlık var. Dar, dar zaman.
Bakınız power bank.
Powerbank ve
Yine şarj aletine güvenmeyip bir <laughs> power bank atılmış.
ve güzel bir tesbih herhalde.
Abicim bu ne taşı? Bak gösterelim.
Mihenk taşı. <laughs> Espriler.
o o
Oltu.
Vivident'ten bir, bir adet şey.
Mısır'da yapılmış el üretimi bir tespih.
Hmm. Burada başka bir şey. Ben iyice yok.
Yok, Türkiye'deki var.
<laughs> Burada abi bir şey.
Burada cepleri var. Oo, bir tane daha gözlük var.
Yok, o cüzdan.
Ee, wow, tarz bir cüzdan.
Aa, bu cüzdanmış.
Cüzdanı açmıyoruz. O kadarına gerek yok.
Cüzdan açmayalım. Evet, o kadar gerek yok.
Ön gözde bir cüzdan daha var.
Aa, bu ne dar, dar gün cüzdanı. <laughs>
Burada kartlar var, orada paralar var.
Kartları şey yapmıyoruz.
<laughs>
Kart isteyenler şey. Bir de bunun toplaması var. <laughs>
Kahve veririz. Bir kartlık.
Not, not var.
Notebook çok önemli.
Burun spreyim.
Ee,
Abim bunu...
Şu an kara borsa Dimista bulunmuyor piyasada.
Bakın e, bu Dimista bulunmuyormuş. Bulmak isterseniz Ufuk abiyle linkin, Ufuk abinin linkini de paylaşacağım.
Tepeden basalım aşağı.
ha, oo çok güzel.
Kalem mi?
Kalem bir dakika küçültemedim.
Bu biraz açılıyor mu?
Bir dakika. Hı. Kalem şu şekilde.
Ha. Kaliteli. Bayağı kaliteli.
Abi bunun markası Lamy.
Lamy. Orada bir
Hmm.
Ha.
kalem daha olması lazım.
Bir dakika.
Şurada. Bir saniye Semacığım.
Hemen.
Aa, bu da I... Ich Berlin.
Ich bin Berlin.
O da Lamy. I C Berlin.
I see Berlin.
Favori gözlü markamızın bir kalemi hediyesi.
Biz tabii çok şey bilmiyoruz. Hmm.
O da Lamy.
Şimdi onları yerine koyarız ama sonra koyarız.
Sonra
<laughs> Şimdi video çok uzayacak. Burada başka bir şey var mı? <laughs> Şey gibi. Bir miktar dar günler için para. <laughs>
Türk parası da var.
T L.
Bahşiş için.
Bahşiş için. Bahşiş parasıymış. Abim çok cömerttir zaten. Abi ara... Ha, mutlaka olmazsa olmaz çantaların baharatı. Evet.
Vazelin görünümlü pul biber.
Tadı tuzu.
<laughs> Vazel,
<laughs>
Tadı tuzu yani.
vazelin görünümlü pul biber.
Aynen. Bu ne?
Bu abinin Toskanaları yedekli. İkram ederse ona kalmaz diye sanırım.
Yedekli. Bir şey söyleyeceğim. Abi evden almış, aşırmış gelmiş gibi. Abi bütün evi buraya mı? Abi üç paket dört.
Dur. Abi bu ne?
Onlar da Toscanella kılıfları.
Yani rafine zevkleri olanlar için yine link yok ama Ufuk abi etiketliyorum, onu direkt şey yapabilirsiniz, sorabilirsiniz.
Ha bu da Toskana. Böyle.
D M'den ulaşırsınız. Ufuk abiye D M'den ulaşsınlar, ne diyeyim.
Nemli kalması için onlar bir.
Bu, bu özel çakmağımız.
Bu da mı Toskana? Bu da Toskana.
Bu da özel çakmağımız bu arada. Böyle açılıyor.
Toscanella.
Tos
Toscano, Toscanella.
Yani şurası komple şey, abinin rafine zevkleri için oluşturulmuş bir köşe.
Toscanella.
Onun dışında <laughs> Harras, e, acı biber sosu.
<laughs> Arkadaş, herkesin zaafları olabilir. <laughs>
Abi biber sosu olmadan dışarı çıkmaz.
Ya bozuk paralarını bile küçük ceplere koymuş ya.
Ayıp başka bir şey kalmadı herhalde. Ayıp başka bir şey kalmadı.
Orada da ilaçlarım falan var.
Oo, burada bir ilk yardım şey kiti.
Eyvah. Zor günler için Akbil.
Akbilim var. Bak.
Zor günler için ola ki şey için Akbil.
Arveles.
Arveles çok.
Yara bandı.
Türlü boylarda.
A, paraları birleştirelim abi ya. Sen zorlanırsın. Ben onları bir yere koyayım. <laughs> Para, abi para köşesi şurası galiba.
Abi bu ne?
Şuraya koyduk.
Te- telefon arkası kartlığım orada kalmış.
Aa.
Bu diğer bir kartlık. Yapışıyor mu bu?
Yine tabii ki turuncu.
Turuncu aşkımız yapışıyor şöyle.
Yapışıyor. Abi çok kaliteli ya. Hemen gösterelim.
Bir adet tansiyon hapı.
Bir dakika gösterelim. Yine bunu da Ufuk abiyi etiketliyoruz.
Hocam tan tansiyon hapını yazmamız lazım.
Kayayım mı? Koyayım mı böyle?
Koy.
Abi Ayşe burada değil.
Ufuk abiyi etiketliyoruz.
<laughs> Bu ne?
Etiketledik.
O ev anahtarı ve dükkan anahtarı. Şöyle itersen
Wow.
Wow.
Nasıl?
Bu ne ya? Biz, biz çok cahiliz galiba ya.
ittiğinde içinden çıkıyor.
Wow. Bir dakika. Şimdi böyle e, böyle direkt çıkıyor.
Kaydırınca. Dükkan ve ev anahtarı.
Abi hiç bu hayatımda böyle bir şey görmemiştim. Aşırı mantıklı.
Başka bir şey kaldı mı? Ha var daha ya. Abi daha ne?
Arabanın anahtarı.
Arabanın anahtarı. Bir dakika onu da göster. Özellikli bir anahtar mı?
Forziga kilosunu buna borçlu abimiz.
Normal. Bayağı on iki kilo vermiş. Bunun sırlarını da Ufuk abi takip ederek öğrenebilirsiniz.
Kürdan kullanılmış değil bu arada.
Kürdan temiz kürdan, yanlış anlaşılmasın.
O da Toscanella için.
Toska, Toskanella için bir köşe.
Toskanella için ne yapıyoruz?
Dibini, dibini içerken onunla yardım alıyoruz.
Toskanella'nın dibini içerken
Hmm.
O da el kremimiz.
yardım almak şeyi. Bu da el kremi. Abim çok bakımlı.
Harika, harika kokulu.
Harika kokulu.
Bakalım ne kokuyor. Hemen deneyelim.
Yves Rocher'in hemen de hemen deneyelim. Deneme videosu.
Yves Rocher'in ne kokusu? Dur kendimiz anlayacağız sanırım. <laughs> Ay okuyor.
Molan kimin öyle bir şey yazıyordu.
Hmm, çok güzel. Evet, bu ne kokusu oluyor, aroması oluyor.
Tiara çiçeği, Hindistan cevizi yağı.
Hindistan cevizi normalde sevmem ama bu çok güzel kokuyor.
Çok güzel. Bu bayağı başarılı.
Hemen bakıyoruz.
Gerçekten yine inf influlandık, etkilendik, influence olduk.
Arkadaşlar markalarla bir iş, işbirliğimiz yok.
Evet, hepsini kendi kendi ürünlerimiz.
Hepsini kendimiz aldık.
Hepsi abinin.
Çantamın giz, gizli gözünden çıkan bir papatya ağacı için.
Abimizin çantasından <laughs> çıkan.
Yan masada.
Yan masadan gelen bir yok canım. Abinin çiçeğiyle.
Ani, ani durumlar için centilmen çiçeği.
Aa, eşi için sakladı abimin. <laughs> Aniden çıkarıp verebileceği bir çiçek.
Oha, ne yaptın lan?
E, ses aldı abi öyle hareket hareket yapınca. Ha.
Tamam, bitti. Çanta bu.
Bitti. Şimdi çantayı
Daha ne olsun?
Şimdi bunların hepsini naylon bir poşete doldurup çantayı siz mi alıyorsunuz?
düzenleme videosu.
<laughs>
Abi ben bayağı bayıldım. Benim istediğim çanta.
Bayıldım.
Tamam bunu neyse hadi kapatıyoruz. Bay bay.
dört yüz dolar kadar.